Kendine yer bulduğu her yerde diş taşı oluşmaya müsaittir. Temizlik yaparken de diş yüzeylerine olabildiğince değmemeye özen gösteriyoruz. Diş eti çekilmesine sebep olur. Aynı zamanda kemik kaybına sebep olur, ağız kokusu yapar. Betül Bozkurt Elçi, Hospitadent'in Çayyolu Şubesi'nde çalışıyorum.
Merhaba hocam. Diş taşı neden oluşur?
Diş taşı oluşumu birden fazla faktöre bağlı olaraktan değişiyor. Ben size birkaç tanesinden bahsedeyim. Bunlardan ilki kesinlikle yetersiz fırçalama. İkincisi ve en önemli faktörlerden bir tanesi yeme alışkanlıkları. Tükürük bezinin özellikle ağzı açıldığı yerlerde besinlerin ve minerallerin birikimine bağlı olarak kendine yer bulduğu her yerde diş taşı oluşmaya müsaittir. Bazen genetik faktörler de etkili olabilir bunda, sigara olabilir ama bence en yaygın olanı kesinlikle yetersiz fırçalama.
Diş taşı temizliği nasıl bir işlemdir?
Diş taşı temizliği ağrısız ve acısız bir işlem olarak nitelendirebilirim. Çok detaylı bir şekilde yaptığım bir tedavidir aynı zamanda. Çünkü yurt dışında da bu alanda çok fazla çalıştığımdan dolayı. Öncelikle kullandığımız aletler tabii ki ses dalgalarıyla diş taşlarını kırmaya yönelik, dişe zarar vermeden oradaki taşları temizleyerek aynı zamanda dişlerin aralarındaki oluşumları da elimine ederek yaptığımız dişin kendi doğal rengini ortaya çıkaran bir tedavi türü.
Diş taşı temizliği dişleri inceltir mi?
Hayır, mine dokusunu dediğimiz dişleri inceltmedeki en önemli bizim baz aldığımız yer aslında dişin görünen yüzeyleri. Buralarda çizik olması veya aşındırması kesinlikle söz konusu değil. Kullandığımız alet diş taşını, özellikle diş taşını parçalayacak kadar bir güç üreten bir alet. Zaten temizlik yaparken de diş yüzeylerine olabildiğince değmemeye özen gösteriyoruz. Diş taşlarını kırarak oradan çıkartma yönünde tedavi uyguluyoruz.
Diş eti çekilmesine sebep olur mu?
Evet, diş eti çekilmesine sebep olur. Aynı zamanda kemik kaybına sebep olur, ağız kokusu yapar, birçok hastalığa davetiye çıkartır. Diş taşı temizliğinde en çok dikkat ettiğimiz faktör, özellikle kalp ameliyatlarından önce mutlaka bir diş taşı temizliği yapılması gerektiği. Belli başlı sistemik hastalıklardan tedaviye başlamadan önce kesinlikle diş taşı temizliği yapılması öneriliyor hastalarımıza. Bunun da nedeni içerisinde barındırdığı bakterilerin kalbe tutulum göstermesi. Bundan dolayı hastalara düzenli olarak diş taşlarını temizletmeyi tavsiye ediyoruz.
Hamilelerde diş taşı temizliği yapılabilir mi?
Evet, yapılır. Güvenli yaptığımız bir işlemdir.
Diş taşı ve tartar aynı mıdır?
Diş taşı ile tartar bence aynı şeydir.
Diş taşı temizliği ne kadar sürede bir yapılmalı?
Diş taşı temizliği yaklaşık altı ayda bir olarak ben tavsiye ediyorum. Normalde yaygın olarak yılda bir belki tavsiye edilir ama ben altı ayda bir tavsiye ediyorum. Bir de diş taşı temizliği yapılırken kullandığımız yanında plakları uzaklaştırmak için özellikle bazı medikamanlar var. Bunların da altı ayda bir diş yüzeyine uygulanıp profesyonel bir temizlik yapılması diş hekimi açısından önemli.
Evde diş taşı temizliği mümkün mü?
Ne yazık ki böyle bir şey söz konusu değil. Diş taşı profesyonel bir temizliktir. Bunları Türkiye'de diş hekimleri gözetimi altında belli aletler kullanılaraktan yapılır. Evde sadece elektronik diş fırçalarıyla plak uzaklaştırmak mümkün olabilir. Diş taşları oluşumu retansiyonlu alanlarda olduğu için, yani orada zımpara gibi bir alan varsa onun üzerine tutulum daha fazla olacağı için buraya geldiğinizde olabildiği kadar bunları pürüzsüz hale getirmeye çalışıyoruz ve diş taşı tutulumunu engellemek için elimizden geleni yapıyoruz.